Düzenlendi ve K V K K kurum tarafından da şu an takip ediliyor. Biz de e, Sayın Başkan'la Profesör Doktor Faruk Bilir'le inşallah e, beş Eylül'de e, ikinci bölümümüzü gerçekleştireceğiz. Burada da özellikle doğru bilinen yanlışları e, ve kurul kararlarını e, beraber kendisiyle tekrar inceleyeceğiz. Onu da mutlaka e, kaçırmamanızı öneriyoruz. Çünkü ilk programdan sonra da çok e, ciddi güzel geri bildirimler aldık. E, konuları aydınlatma anlamında çok önemli oldu. E, bir parantez açmak istedim. E, burada e, Abdülaziz Bey'in e, söylediği hususlarda özellikle bilgi teknolojileri alanında çalışanların ne kadar önemli bir sınav verdiğini görmüş olduk. Şimdi pandeminin kahramanları evet sağlıkçılar bir noktada birçok sektörde de çalışan farklı meslek gruplarından insanlar ciddi anlamda bu sürece katkıda bulundular. Bir diğer aslında gizli kahramanlar da bilişimciler. Çünkü bu sistemler eğer çalışıyorsa kurumlarda ya da şirketlerde bu bilişimcilerin sayesinde oldu. Çünkü uzaktan çalışma gerekti, işte müşterilerin belirttiği gibi işte e-ticaret kullanmaları ya da farklı noktalarda sürece dahil olmaları gerekti. Dolayısıyla buralarda bilişimin direkt damgasını vurmuş oldu. Bu anlamda da tüm bilişim sektöründe çalışanlara tekrar tebrik ediyoruz, teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bir diğer önemli konu da belki programda eğer vakit kalırsa meslekler konusu. İşte biraz önce bahsettik, yani robotlar. Robotlar bazı mesleklerin yerini alacak gibi görünüyor ama tabii burada umutsuzluğa kapılmamak lazım. O meslekler gittiği zaman meslekler şekil değiştirecek, başka meslekler yerine gelecek. Dolayısıyla vatandaşlarımız, izleyicilerimiz, çocukları için ya da gençlerimiz Z kuşağı mutlaka bu süreçte zaten araştırıyorlardır.